Ne vuruyor masayı
Ha, bu temiz hiç uğraşma Nagihan.
Efendim?
Gördüğünüz gibi ormanda hayat çok eğlenceli. Özellikle maymunlar ve aslanlar sürekli eğlenecek bir şey bulabiliyor.
Geveze yine kendi kendine mi konuşuyorsun?
E aslında pek öyle sayılmaz. Ben konuşmaya başladığımda Mami ve Sarı da buradaydı. Ama sonra gittiler.
Yani kendi kendine konuşuyorsun.
İşte şu durumda öyle görünüyor. Ama aslında öyle değil.
Bir kuş atasözü der ki, konuşursan konuşmuş olursun. Konuşmazsan konuşmamış. Ama dinleyen yoksa kendi kendine konuşmuş olursun.
Yani?
Yani işte kendi kendine konuşmak iyi değildir.
Evet sayın seyirciler. Bilge Baykuş'tan yeni bir atasözü daha öğrendik. <laughs> Papağan içgüdüsü.
Kralım, kralım.
Sakin ol karga. Ne oldu?
Çok kötü kralım, çok kötü. Avcılar ormandaki hayvanları topluyor.
Kum sen uyuma yeter. Sarı sen yapman gerekeni zaten biliyorsun. Onları korkutup kaçıracaksın.
Hiç merak etmeyin kralım. Onları öyle bir korkutacağım ki kaçacak yer arayacaklar.
Kara sarı insanları kovalarken sen de diğer hayvanları kurtaracaksın. Hadi gidip avcıların elindeki dostlarımızı kurtaralım.
Peki ya bir aksilik olursa?
He, o zaman B planına geçeriz.
Peki B planı nedir?
Arka tarafta.
B planı şöyle.
Tefecide de var.
Ben insanların ilgisini çekeceğim.
Bana
Siz diğer hayvanları kurtaracaksınız.
Ya ben o kadar şey değilim de işte.
O kısmını bana bırakın.
Hastası değilim yani. Maç seyretmenin.
Bir markete
Bu karga da gelmek istiyor galiba. Onu da alalım mı?
Kargayı kimse almak istemez. Alıp ne yapacağız? Bence bu ormanda daha çok para edecek hayvanlar vardır. Şuraya bak.
Deterjan zaten 300, 400, 400.
Hakkı.
Çeşit çeşit hayvan.
Bak seni kaldırırsan fena yaparız. Defol git.
Aslan saldırabilir.
Defol.
Daha iyi yer bulabileceğiz mi?
Şeyi ben şeyde almıştım. O işte savaş çıktı.
Hakkı. Kafanı kırarım bak seni. Yürü git.
Ben bu ormanın kralı olarak size emrediyorum. Derhal o hayvanları bırakın.
Evet amcası.
Evet amcası. Evet amcası. Evet amcası.
Evet amcası.
Evet amcası.
Evet amcası.
Tamam tamam.
Evet amcası.
Evet amcası.
Paketi. Yüzlük paketi yüzü.